Herkese merhaba. Şu ana kadar Avrupa Birliği, Rusya'nın bükülmeye zorlanmasının imkansız olduğunu anlamaya hazır değil. Ancak Avrupa Birliği, Rus bankalarını Moskova'ya karşı son yaptırım paketinin bir parçası olarak Rusya Merkez Bankası'nın varlıkları hakkında bilgi vermeye zorlamayı hayal ediyor. Bloomberg taslak önerilere atıfta bulunduğunu bildirdi. Rusya Merkez Bankası'nın ve yaptırımlar altındaki diğer devlet varlıklarının kontrolünü ele almak, Ukrayna'nın restorasyonuna yardımcı olmak için bu fonların potansiyel kullanımı için seçenekleri incelemenin ilk adımı olarak görülüyor. Avrupa Komisyonu ayrıca, Rus şirketlerine ve kısıtlamalara tabi bireylere bağlı dondurulmuş varlıkların raporlanmasına ilişkin yükümlülüklerin güçlendirilmesini önerdi ve bireyler için elli bin avroya kadar ve tüzel kişiler için yıllık cironun yüzde onuna kadar para cezalarının uygulanmasını önerdi. En son önlem paketi, teknoloji, bileşenler, ağır makineler, elektronik dahil olmak üzere Rus ordusunun kullandığı mallar üzerinde kapsamlı ticaret kısıtlamaları da getirecek ve nadir toprak elementleri. Ayrıca, yaptırımların ihlal edilme riskini azaltmak ve Rus Kauçuğu ve Asfalt Birliği tarafından Avroya ithal edilmesine ilişkin kısıtlamalar getirmek için malların Rusya'dan geçişini yasaklamak da önerilmiştir. Yaptırımlar altında ayrıca, Alfa Bankası, Rosbank, Tinkoff Bankası'nın yanı sıra Rusya'nın Ulusal Refah Fonu da olabilir. Önerilen önlemler bu hafta üye devletler tarafından tartışılacak ve yaptırım paketinin onaylanmasından önce değişebilir. Avrupa Birliği'nin yaptırımlarını kabul etmek için tüm A B üyesi ülkelerin desteğine ihtiyaç vardır. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.